Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere çilekli muzlu smoothie kasesi yapacağım. O zaman tarifimizin yapımına geçelim. Çilekli muzlu smoothie kasesi için gerekli malzemeler: bir adet büyük boy donmuş muz, bir kase dolusu donmuş çilek, üç dört çorba kaşığı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı bal, üzeri için badem, yulaf, chia tohumu ve frambuaz kullanacağım.
Rondomun içerisine donmuş çileklerimi ve muzlarımı koyuyorum. Böyle e, muzlarınız iyice kararmaya başlamışsa, yani böyle yenmeyecek durumdaysa hemen buzluğa atın. Onları böyle smoothie kasesi yaparken değerlendirin. Ben evde kalan muzları hep bu şekilde değerlendiriyorum. Şöyle silelim. Şimdi içine süt ve yoğurt ikisini birlikte kullanıyorum. Sadece sütle sadece yoğurtla da yapabilirsiniz. Ama e, bence böyle daha güzel oluyor. Hemen şöyle sütümü de kenardan döküyorum. Birazcık bal. Yulafı üzerine süslemek için de kullanıyorum. İçine de kullanıyorum bazen. İçinde de olunca çok güzel bir lezzet veriyor. Şimdi rondomu çalıştırıyorum. Tüm malzemeler karıştı. Şimdi kasemin içine dökeceğim bu smoothie karışımını. Sunum yapacağım kasemin içine karışımımı döküyorum. Tam da bir kase geliyor zaten. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Artık e, bundan sonrası size kalmış. Ne istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle birazcık yulaf ezmesi koyacağım. Chia tohumu ve frambuaz kullanacağım. Son olarak da frambuazla süsledim ve smoothie kasem hazır. Bugün sizlere muzlu çilekli smoothie kasesi hazırladım. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.